Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şurada suret görüyor musunuz? Bir emoji gibi arkadaşlar, bakın. Böyle bakınca da ben böyle şeye benziyor, benzetiyorum arkadaşlar. Bir ıı, köpek kafası gibi arkadaşlar, bir dost gibi. Bir güzel bir dost edineceksiniz. Bakın şu an kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Evet. Yalnız bir köşede kalmış vaziyette hissediyorsunuz arkadaşlar. Evet, öyle bir güzel bir dostluk kurabilirsiniz. Bakın burada da aynı gittiğiniz bir yol, yol altında bir konuşma durumu var arkadaşlar. Gördünüz mü? İki insan bir araya gelerek bakın yol üstünde bir konuşma, bu konuşmanın sonu da gelecek gibi gözüküyor. Arka arkaya böyle hızlı hızlı yürüyecek bir gelişmeler var. Evet arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bakalım. Evet, şuradaki insanı görüyor musunuz? Sanki bir ağaçın üzerine oturmuş gibi arkadaşlar ama ağaç kırılmış bakın. İki insan dostluğu kırılmış olabilir. Bakın burada bu yalnız kalıyorsunuz. Şurada boynuz eğik. Ve ikinizi aranızı bozmuş üçüncü bir insanlar var arkadaşlar. Bakın yandan gelen insanlara çok değer veren, karşı tarafa bakın kafayı çevirip arkaya bakan bir karakter. Yani herkesi yolunda yönlendirebilecek bir karakterde karşı taraf var. Evet arkadaşlar, bu da sizi biraz yormuş gibi gözüküyor. Bakın burada yatan bir insan var arkadaşlar. Bakın yatıyor. Evet, bunun başında da oturan iki tane. Birinin adında M ile başlıyor arkadaşlar. Birinin adı da A ile başlayan iki tane kadın var bakın. Sırayla bakıyor. Sanki burada yatan da ben kadın olarak görüyorum arkadaşlar. Bir kadın hasta olarak görüyorum. Evet. Burada K harfi var. K harfinin altında bir kalp var arkadaşlar. Yani sizin de kıskanılan, sizi kıskanan insanlar var arkadaşlar. Yani arkanızdan olumsuz bir şeyler konuşuyor. Burada da iki kadın ona çok kanıyor. Bunlardan biri bakın başörtülü bir hanımefendi görüyorum. Biri de saçı açık. Biri arkadaşlar burada bir toplantı gibi bir eski evin anahtarı açılmış, girilmiş bakın. Orada sanki böyle eski sandıklar açılacak. Yani oradan çıkan kıyafetler herkes deneyecek gibi duruyor arkadaşlar. Evet. Böyle bir durum var. Bakın burada bir çatı var arkadaşlar. Bu çatıya gidenler de size haber vermeden gidecek gibi. Sanki bir e, nenenizi eve bir bakıyorsunuz. Bir annenizin, büyük annenizi eve. Sanki bir çalıştığınız ev bile olabilir arkadaşlar. Şu an başka bir yerdesiniz. Eskiden yaşadığınız evde olabilir. Burada gördüğüm E, S, A harfi var arkadaşlar. Buradakiler isim soy isminde olabilir.
Buraya gidiyor size haber vermeden. Bakın mutlu mutlu bir temizlik yapacağız, edeceğiz. Ama orada da bakın kocaman biriyle sarılma durumu var arkadaşlar. Bakın arslan gibi bir insan derler ya, bakın baba olabilir, abi olabilir. Koşa koşa getiriyorsunuz. Bakın özlem getiriyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çok güvendiğiniz insanlar olmuş. Bakın güvendiğiniz kardeşler olabilir. Bakın bunlar oturuyor. Siz oradan buraya koştunuz. Kazandığınız paralarda onlara destek ettiniz arkadaşlar. Bakın burada da şurada iki tane erkek, bir erkek bir kadın var arkadaşlar. Bakın bu adamın karşısında bir kadın var. Bu adamın elinde de bir erkek. Bakın bundan kurtulmaya çalışıyor. Şu engel olan bir insan, aile büyüğü bir erkek olabilir, engelleniyor. Evet, size gelmesin ama burada bir kadın da onu elinden çekmeye çalışıyor. Bu siz de olabilirsiniz, partneriniz de olabilir arkadaşlar. Burada balıklarınız var. Bol bol balık. Evet, şurada bir insan var, saçları kabarık, bakın yüzlerine kendi böyle bunun karşısında bakın bir bu erkeğe göğsüne kafasını koymuş bir kadın var, saçları uzun ama bu kadını bakın ne sevmeye sevmek istemiyor herhalde. Bu adam elini yukarı kaldırmış bakın. Çünkü bu adamın kalbinde siz varsınız arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şu anda mecbur eh, yanlış yola giden de bir insan var. Bakın burada bunun böyle sarılıyor ama burada sizsiniz. Bakın saçlarınız bir kısa olarak yuvarlak gözlü birini görüyorum. Evet, sizin de burada size bakan da başkası var arkadaşlar. Sizin de aklınız onda gibi çıkmış. Evet, burası devlet dairesinde bir yer gibi arkadaşlar. Bir mahkeme olabilir. Bakın gözyaşı döküyorsunuz sanki. Evet, derdinizi anlatıyorsunuz. Bir türlü anlamayan, anlatamıyorsunuz da sanki. Evet, burada çözülecek arkadaşlar. Anlam anlamamaktan değil de düzgün böyle kendinizi ifade edemediğiniz süreç olmuş. Şu anda kendinizi çok gayet iyi ifade edeceksiniz arkadaşlar. Çok da güzel bir gelişme olacak. Bakın iki tane burada şey var arkadaşlar. Bakın iki tane yan yana. Gördünüz mü? Sanki kelebek gibi. Yani yan yana iki kelebeği görüyorum ben burada. Bakın iki kelebek var arkadaşlar. Yan yana biri konmuş, biri uçar gibi. Evet, burada bal küpleri var. Bakın iki tane bal küpü arkadaşlar. Burada koşan bir at var. At o kadar zayıf ki muradınız olacak, oldu olmadı der gibi arkadaşlar. Çünkü çok zayıf bir at var. Evet, bakın şurada yerleri kazmışsın. Sanki bir şeyler ekmeye çalışıyorsunuz. Gördünüz mü? İki insan daha yardım edecek.
Oturuyorsunuz burada. Evet, iki iki bir konuşmalarınız var. Arkadaşlar yani her iş sizin boynunuza kalıyor olabilir. Yani siz neyse bu yapacak, biz şöyle yapalım da günümü geçirelim. Sonra o yapar der gibi. Evet, burada F harfi görüyorum. Bakın F harfi var burada. Gördünüz mü? F harfini kalp olarak çıkmış vücudu. Elinde dolu dolu, dolu gelecek. Bakın burada V harfi var, H harfi var. Bakın siz de buradasınız arkadaşlar. Bakın gelip görüşme, bir konuşma. Evet, burada çocuklu biri var. Bakın çocuğu öyle büyük, çocuğu bir elinde tutmaya çalışıyor kadın. Ayağı da duracak hali yok. Evet, iki tane burada iki tane ufak şamsiye var. Bakın şamsiyeler yan yana arkadaşlar. Yani kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Karşı tarafta aynı boyutta. Yanlış yola gitmekten salıyor. Kendini korumaya çalışıyor. Evet, şurada G harfi, K harfi var. Gördünüz mü? yedi rakamı var. V var arkadaşlar. Şurada da bakın sigara, ağzında sigarayla oturan bir insan var. Bakın burnuları belirgin. Kara kara düşünüyor. Sürekli sigara içen de biri arkadaşlar. Yani diyebilir ya ben şu çocuğumun aklına girdim, mutsuz olmasına sebep oldum der gibi oturan burada bir erkeği görüyorum. Bakın. Seçtiği seçimi değil de adamın seçtiğiyle bakın bir araya getirmiş olabilir. Şu anda çok mutsuzluğunu gören de bir insan var. Kara kara düşünüyor arkadaşlar. Kum saati var. Yani bunların sonu olmayacağını da gayet bakın bunlar yuvası olmayacak diyor. Üç rakamı var bakın. Üçlü vadeden bir yana böyle ayrılık kararı almış olabilir. Bu ikisini bir araya getirmiş kalp, gördünüz mü? Ama burada birleşme var arkadaşlar. Aynı bu istediği biriyle evlenecek gibi burada bunun sırtını çeviren çocuğu olabilir, iş arkadaşı olabilir, bunu dolduruşa getirmiş olabilir. Ama bundan artık bitiş yapıyor. Arkadaşlık şeysini bitirmek gibi düşünün. Bakın burada size gelişi var. Çünkü çok da size dinlememiş gibi de birini görüyorum. A harfi var, L harfi var. Burada spor ayakkabı var arkadaşlar. Gezmeye, tozmaya çok seviyorsunuz. İstediğiniz şeyler olmasına çok az zaman kalmış. Evet. Burada gördünüz mü? Dürbün almışsınız, duruyor. Burada bakın şey var, sincap var arkadaşlar. Bakın sincap. İki tane sincap yan yana. Burada dolu dolu ceviz görüyorum arkadaşlar. Bolluğa kavuşacaksınız. Evet. Şurada salyangozunuz var arkadaşlar. Salyangoz. Evet, burada bir salyangoz görüyorum. Bir bakmışsınız tık diye karşınıza çıkacak. S harfi var. Adında S harfi, T harfi, D harfi var bir insandan. Lüks, e, yüksek statuslu bir insan var burada arkadaşlar.
Bunun da şu anda size kızgınlığı var. Yani başka birilerinin dolduruşa gelmiş bir insan olarak gözüküyor. Evet, bu insan ileride sizin kim olduğunuzu, nasıl biri olduğunuzu daha iyi anlayacak gibi duruyor. Burada bakın nikahlı bir karısı da olabilir bu insanı. Yani nikahlı karısının yüzünden de size öyle bir şey davranıyor olabilir. Burada buket çiçeğiniz var bakın. Bu buket çiçeği size geliyor. Siz de elinizi sunuyorsunuz. Bakın bunu kesmeye çalışan başka birileri olabilir. Bakın. Arada dimdik duruyor. Yani sizin yollarınızı kaydırmaya çalışan da birilerini görüyorum. Evet, deveniz var. Dolu dolu geliyor. Evet arkadaşlar, para, pul, mal, mülk derken kendinizi boşa koymuşsunuz. Şu anda ağrılarla, bel ağrı sanki burada görüyorum. Belini tutan da bir insan var. Evet, bel ağrı yaşıyor olabilirsiniz ama sağlığınıza kavuşacaksınız. Bakın belini tutan birini görüyorum. Ayak kısmında da olabilir arkadaşlar. Evet, burada bakın bir şey içinde gördünüz mü? Elinde böyle kuş var. Yani bir kuş yuvasından kuşlar uçuyor. Artık birine haber uçurma zamanı geldi diyorsunuz. Yani biraz da bekletecekseniz kaybedeceğinizi farkındasınız. Bakın. Burada H, K harfi var, F var. Burada da siz duruyorsunuz. Bak haber uçuracaksınız. Oralara gideceksiniz, gezeceksiniz. Çünkü karşısına çıkacağım diyorsun. Yani kaybetme korkusu yaşıyorsunuz. Burada bir insan ağzını açmış bağırıyor arkadaşlar. Bakın. Bağırıyor. Burada da bir susmuş bir insan var. Artık konuşacak arkadaşlar. Ne kadar da saklayacaksa artık saklayamayacak. Evet. Evet, burada arkadaşlar iki tane kardeş bakın. İki kardeşi birbirine düşman yapmış insanlar var. Evet, burada bir boğa var. Güçleneceksiniz arkadaşlar. İki tane koltuk var. Evden çıkacak sanki. Evin içine düzen vereceksiniz. Bir taşınma olayı var. Bakın yük böyle yüksek bir binadan taşınma, asansörlü bir taşınma durumu var. Dışarıdan taşınıyorsunuz. Bakın. Gittiğiniz yere de alışmanız çok zor olmayacak. Çok kolay bir yere alışma durumunuz var. Evet. Burada da gördünüz mü? Kundarlanmış bebek, yanında da annesi, bir doğum haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Üzülerek söylüyorum. Bir yaşlı, çok yaşlı değil, orta yaş üstü bir hasta. Çok çekmiş, böyle yatan bir hastanın da böyle son yolculuğu gibi görüyorum arkadaşlar. Böyle uzun yolculuğa çıkabilir hasta var burada. M harfi görüyorum. A, S harfi var bu. Adında soyadında olabilir. Çok hasta yatan birini haberini alacaksınız arkadaşlar. Evet. Burada da iki ayaklarını iki tarafa şey koymuş. Şurada kaplumbağa var arkadaşlar. Evet. Bir güzel bir gelişmeler var.